Deprem felaketi sonrasında geçici barınma alanlarına dönüştürdüğümüz Erdemli Hal Kompleksi, Davultepe Öğrenci Yurdu ve Tarsus Berdan Konuk Evi'nde kalan çocuklarımızı çizim atölyesinde karikatürist Emrah Ablak ve Mümin Durmaz ile buluşturduk.
Çocuğun oyun ihtiyacı var ve kağıt çocuk için bir oyun alanı aslında. Çocuklar resim yapmazlar. Kağıdın içinde oyun oynarlar ve onları bir süre dış dünyadan kurtaran bir şey o. Kağıdın içinde, çizgi dünyasında kendi dünyalarını bir an için kurup onları rahatlatacak pratiği onlara öğretmek amacıyla da aslında biraz buradayız.
Hayatlarına küçük renkler katabileceksek, onlara yeni umutlar, yeni mutluluklar kapıları açabileceksek, minik minik güzellikler yolunda mutlu olacağız.
Grafiti ve e, karikatür sanatçılarımız var. Çocukların mutluluğunu görüyoruz, gözlerinden okuyoruz. Çok güzel resimler yapıyorlar, karikatürler çiziyorlar. Onlar mutlu olunca biz de mutluyuz.
Burada çok eğlenceli vakit geçiriyoruz. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Ayrıca öğretmenlerimiz de çok güzel.
Resim yapmak çok güzel bir şey. Ev yapıyorum, ağaç yapıyorum. Güzel vakit geçiriyorum.
Boya yapmayı çok seviyorum.
Şimdi buradan.
Arkadaşlarımla çok eğleniyorum. Hatay'ın düzelmiş halini yaptım. İnşallah yakında Hatay çok renkli olacak yine. Eskisi gibi. Ben öyle umut ediyorum.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.